Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum cennetten.
<laughs> Etekli delikanlı ismini sik. Selamünaleyküm beyler. Ayo beyler, diğerleri sarmıyor ya. Şş.
Aleykümselam kanka, aleykümselam.
Ha, niye seçmiyorsun oğlum, seçsene.
Aynen aynen, bence de seçme.
Adam elmas ama sen bilirsin kardeşim.
Boş ver boş ver, elmas ben değil lan bunlar.
Yarrabi beyler yarra.
Ermeni, Ermeni.
Iy, o sese bak.
Heh, rol geldi.
Iy, sesini sikim.
Ne kadar itici değil mi lan harbi?
Iy.
Ben Ermeni.
Gölge çıkıyor gölge ana. Beyler bu ses ne diye sormayın. Ben de bilmiyorum. O Fatih Ghost var beyler. Ananı sikeyim, Fatih Ghost'um var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yarradık beyler. Lan bomba yok beyler, bomba nerede? Bomba yok.
Oğlum Spiker orada ne işi var ya?
İyi koydu beyler. Amınızı sikeyim beyler. Oynayacağınız oyunu amına. Gerçekten Zula'dan sonra bu oyunu oynamak o kadar ferahlatıcı ki. Çok mutluyum şu anda. O kadar mutluyum ki anlatamam size. Oy aim lokum. Hile miyim ben ya? Ben haçkar mıyım? Türk yapımı oyundan sonra bu oyunu oynamak bana yaradı beyler. Bundan sonra ısınmak için Zula oynayacağım.
Madem OP vardı bana niye atmadın?
Senin kafanı sikeyim.
Freak bitch, handcuffs, leashes, switch my wig, make 'em feel like I'm cheating.
<laughs> Ya siktir git.
Make it drop, that's some wet ass pussy.
Dejavu zamanı. Yaklaşık bir round sonra. Ama bu biraz daha şaşırtıcı.
Heh, bak yine yarayacak izle.
Bu adam niye Sova'yla operatör aldı?
Önceki elin aynı şeyi lan.
Oo.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Oo.
<laughs>
Oo. Oo.
Helal lan, çözdü öbürü de. Helal lan.
Oo, you are motherfucker. You are kılıcı.
Hadi hadi balaget aldın eliş. Ya 2B 2B.
Artık bir.
O C tarafında sanırım o. Aynen.
Oğlum çok iyiyim anasını. Oh.
Geçti lan sol.
<laughs> Beyler çok iyi değil miydi beyler? İşte bunu agresif omun derler beyler. Kimseyi siklemeden atladım böyle sayda. Annelerini affedersin de yani annelerini
Paranoya mı var? Tamam. Orada paranoya at. C at sonra bir de mal et onu.
ويا شحد ما عارف غدا بينا.
<laughs> Çok vurdum çok vurdum, az canı var. Nasıl ölmedi orada lan? Ya orada nasıl ölmedi? Piç önünü döndü. Tam saplayacağım, önünü döndü ya.
Helal C at C. Helal. Aldım böyle.
Çok heyecanlı.
Nasıl Jett öldü? Jett nasıl?
Freak bitch, handcuffs, leashes. Switch my wig, make 'em feel like a cheat.
Orus koş ve double door'dan beni kaldır Sage. Koş koş.
Sıysak ya bu yine bu mal kaldı ya.
Ya bu mal niye sonra hep kalıyor kanka ya?
<laughs> Hep arkadan oynuyor.
Aptalın durduğu yere bak bir de.
<laughs> Siktir git ya. <laughs> Aynen. AFK kalmam bizim için daha faydalı olur ya vallahi. Velet. Bebek amına koyayım daha bebek. Taşlarını sikeyim. Bu ne, bu nasıl oyundur beyler ya? Bizim Sova taşak geçiyor, oyunu kaybediyor. Sikerim böyle oyunu ya. Şuna bak. 6-6 7 16 oldu.
Sonra play.
Anneni siktiler. <laughs> Git bıçak at git.
Bak arkam.
Lan adam orada gözükmedi mi? Ben mi yanlış gördüm?
Neden?
Bir mermi değmemiş. Anasını sikeyim bu oyunun ya. Vay be beyler, iyi oyunda ente. Yarramız olsun.